Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bizim yeni evimize beyaz eşya bakmaya gidiyoruz. Bugün almayacağız ama en azından kafamızda bir karar oluşsun diye bekliyoruz. Biz kiracılar çıktıktan sonra 15 gün evi tadilata sokacağız. Yani 5. ayda anca taşınıyor olacağız. O zamana kadar işte kararımızı verip her şeyin fiyatına vesaire bakıp değerlendirip ona göre satın alacağız.
언제 오지 우리 아빠는?
Ve bugün o yüzden de beyaz eşya bakmaya gidiyoruz. Dedim ki hazır beyaz eşya bakıyoruz, size de fiyat, model değerlendirmesi yapalım birazcık dedim. Ve alacaklarımız konusunda birazcık ön fikir olmuş olur diye düşündüm.
엄마 이 소리 들었어?
Evet, duydum anneciğim.
아빠 붕붕 소린가 봐.
Şimdi eşimi bekliyoruz arabayla gelmesini ve gideceğiz.
이건 엄마 이 여기 있어요.
이제 아빠 따라가. Şimdi geldik arkadaşlar. Burada ya burayı şey gibi düşünebilirsiniz. Çok büyük bir AVM gibi düşünebilirsiniz. Her şey var. Yiyecek, içecek, kıyafet, çocuk parkı, ondan sonra elektronik, oyuncak, her türlü şey var. Biz de buraya geldik. Geçen geldiğimizde birazcık bakmıştık. Tekrardan eşim fiyat kontrolü yapmak için gelmek istedi. O yüzden bugün buradayız. Burada AVM'ler biraz farklı. Böyle mağazalar kapalı değil Türkiye'deki gibi. Açıkta da mağazalar var. Burada çamaşır makineleri ve kurutma makineleri var. Eşimle birlikte bu eşyalara bakıyoruz. Buzdolapları filan.
엄마 여기에다가 이거
밑에가 10kg, 위에가 5kg. 네. 왜냐면 이거보다 더 작게 더
Bunlar kurutma makinesi ve çamaşır makinesi olarak geçiyor. Bizim eve sığabilecek sadece bunlar var. Yani diğer şu büyük olanlar falan sığmaz. Bunu düşünüyoruz. %50 artı %50 indirim varmış. 10 kilo alabiliyormuş. Şimdi fiyatını öğreneceğiz.
이쪽 이걸로 보시면 돼요, 고객님. 이렇게 보시면 돼요.
Şöyle bir buzdolabı bakıyoruz. Eşim çift kapaklı diye tutturdu. Ama bana kalsa ben tek alırım.
엄마, 얼른 와. 나 기다리고 있어.
90도까지만 열어도 충분히 가능하시니까 요거 차이예요. 아이가 잘못하다가 이게 뭐 깨질 수 있고 만약 하시다 파손되잖아요. 이거를 빼고 다시 낄 수 있어요. 다른 걸로. 원하는 색깔 다른 걸로. 뭐 예를 들어서 이 색깔이 마음에 든다.
Bespoke 시간에서 이렇게 변경하면
예, 원하는 대로 변경 나중에 하실 수 있어요.
Böyle televizyonlar da varmış arkadaşlar. Frame. Türkiye'de görmemiştim. 2000 dolar üzerinde bir fiyatı var televizyonun. Mesela şurada bir tık büyüğü var. Bu da frame. Frame'ler güzelmiş. Ama bizim televizyonumuz olduğu için ihtiyacımız yok. Şimdi şeye baktık. Kurutma makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı ve klima.
85인치 TV.
Burada böyle elektronik musluklar da var. Nasıl çalışıyor bilmiyorum ama.
말 그대로 원래는 이전에 그냥 패널까지 넣어가지고 한 200 몇십만 원이었는데 말 그대로 이 패널, 그러니까 본체 제품 냉장고 같은 경우는 요게 지금 어쨌든 많이 없어요. 지금 전체 재고, 그러니까 전체 재고라는 게 저희 인천
İçeceklerimizi seçtik şimdi. Pazartesi ya da salı günü eşim izin alıp buraya gelecek ve ondan sonra alacağız muhtemelen. Taşınacağımız zaman da eve göndereceklermiş. Bizimkinin toplam ücreti 4000 dolar üzerinde oluyor. Ne alıyoruz? Buzdolabı, klima, çamaşır kurutma makinesi ve çamaşır makinesi. Öyle. 4000 doların üzerinde tutuyor.
이게 뭐예요?
Sand. Kinetik sand.
거꾸로 해봐.
네가 잡아봐. 오. Mina kendine Teeny Pink oyuncaklarından aldı bir tane daha. Bu dördüncü sanırım.
Şimdi yemek yemeye geldik. Bizim her zaman geldiğimiz bir tane şey var. Restoran var. Burada hem fiyatlar çok uygun hem de buranın Kore'nin en iyi şeflerinden bir tanesinin açtığı bir restoran zinciri burası. Çok da lezzetli. O yüzden buradayız.
소스 지금 주문 들어갔어. 금방 나올 거야. 이건 아니야. 시끄러우니까 가만히 내려두자. 시끄럽잖아. 가만히 두자. 아이고. 들어가야 맛있다.
달콤해 그거.
기다려봐. 지금 작업 중이시니까 저 끝나고 사자. 네. 네, 괜찮습니다.
Mina eve götürüyor. Eşim beni yarı yolda indirdi. Şimdi ilk önce bakkala gideceğim. Soda alacağım. Sonra dönüşte de kahve alıp eve geçeceğim. <clears throat> Yemeğimizi yedik. Mutlaka kahve almamız gerekiyor. Yani dediğim gibi 5. ayda filan taşınmış olacağız. 5. ayın başında. Şu anda yani her şeyi almış durumda değiliz. Hiç, yani doğru dürüst hiçbir şeyimiz yok. Yatağımız, dolabımızdan başka hiçbir şeyimiz yok. Her şeyi sıfırdan yapıyoruz. O yüzden birazcık zor oluyor. Evet, bakkaldan çıktım. Şimdi şu ileride bizim çok sevdiğimiz bir kafe var. İsmi Venti. Böyle her şey büyük boy, küçük boy hiçbir içecek satmıyorlar ve fiyatları gayet uygun. O yüzden oraya gidiyorum. Biz birazcık eşimle kahve manyağı olduğumuz için sürekli kahve tüketiyoruz ve bunu büyük boylarda tüketerek şey yapıyoruz. Bir de burada çoğu şey self servis arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şurada ödemeyi falan hep self yapacağım. Siz de göreceksiniz. 안녕하세요.
카드를 넣어주세요. 영수증을 발행하시겠습니까? 감사합니다. 카드와 영수증을 챙겨가세요.
Şimdi kahveleri de aldım. 2 tane Americano. Eve doğru gidiyorum. Bu arada mevsim değişti. <laughs> İyice havalar ısınmaya başladı. Artık maskesiz geziyoruz sokakta da. Yani gezebiliyoruz. Yasak değil eskisi gibi. Biraz iyi hissettiriyor. Birazcık böyle şeyim, korku içindeyim. Acaba nasıl olacak vesaire diye. Çünkü 6 senedir kayınvalidemle yaşıyorduk ve her şeyi sıfırdan kurmak birazcık zor. O yüzden arkadaşlar size de çiçek böcek göstereyim. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Şimdi biz biliyorsunuz gerçekten çok uzun zamandır kayınvalidemle birlikte yaşıyoruz. Ve artık gerçekten zamanı geldi taşınmamızın. Yani daha kaç sene yaşayacağız? Başta evlenirken şöyle söz verilmişti. Aa, şarjım bitiyor. Çok üzücü. Aa, hemen bitti kız bu. Neyse buradan anlatayım. Başta biz evlenirken bana şey diye söz vermişlerdi. İşte sen Koreceyi öğrenip yemek falan yapmayı öğrenince taşınırız. Hani taşınırsınızdı. Sonra bir dakika, elimdeki poşeti değiştirmeye çalışıyorum. Sonra işte bu kararların uzadı da uzadı. Sonra ben işte benim hamile kaldığım zaman bizim şu andaki taşınacağımız evin kiracıları çıkıyorlardı. Ve o zaman dedim ki o evi bize verin. Hani çocuk doğunca rahat rahat orada yaşarız. Hayır dediler, kiracıya verdiler. 4 senede o şekilde oldu. Yani toplam 6 senemizi boş yere harcadılar ve sonra durduk yere biz artık kiraya çıkmak istiyorduk. En azından eşyalı bir eve kiraya çıkarız diye düşünmüştük. Sonra işte o kiraya verdikleri evin kira sözleşmesini iptal edip bize satma kararı aldı kayınbabam. Şimdi böyle olunca hiç eşya yok. Kiracıların depozitosunu da biz ödüyoruz. 120 bin dolar oraya ödeyeceğiz. Eşya yok, hiçbir şey yok. O yüzden korkuyoruz. Kayınvalidem sürekli şeyle diyor. Tek başınıza <laughs> ne yapacaksınız? Tek başınıza ne yapacaksınız? Ama yani Bakın boyum 1.63, tamam mı? 1.70 oldu yani sabrımı taşma şeysi. Artık taşınalım diye böyle bir yandan onu düşünüyoruz. Bir yandan nasıl olacak onu düşünüyoruz arkadaşlar. Hayat bakalım. İnşallah iyi olur her şey. Ben olacağına inanıyorum. Olacağını biliyorum. Her şeyin üstesinden geliriz. Ve şu beyaz eşya işini halletsek daha güzel <laughs> olacak. Of. Gerçekten çok zor her şey. O kadar zor ki. Şimdi eve geldim. Arkadaşlar son bir konuşma yapıp artık kapatayım diyorum. Şimdi burada bizim alacaklarımızın listesi ve fiyatı var. Çamaşır kurutma makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı ve 2 tane klima, bir tane ayaklı klima, bir tane de duvara takılabilen klima. Toplamda 4498.400 won yapıyor. Yani bu dolar hesabına çevirirseniz eğer 4000 dolar civarı falan oluyor. Sırf 4 parça sanırım. Aynen 2, 3, 4 parça şeye bu kadar veriyoruz. Pardon, 5 parça. Ve daha bulaşık makinesi duruyor. Eşim biraz dedi ki yavaş yavaş alalım bulaşık makinesini, acele etmeyelim dedi ama ben yavaş yavaş almaya kalkarsak alamayacağımızı düşündüğüm için farklı bir markadan bakmayı düşünüyorum. Şu anda alacağımız ürünlerin hepsi Samsung bu arada. LG de var ama LG'yi eşim beğenmedi. Daha doğrusu çalışanları kaba geldi bize. Ve çok umursamaz davrandıkları için tercih etmek istemedi eşim orayı. Samsung'a gittik. Oradakiler bir tık daha iyi olduğu için. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Evin yani taşınma işlemlerimizin devamını da sizinle bu şekilde kısa videolar şeklinde paylaşmaya çalışacağım. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.